Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dün bahsettiğim gümbür gümbür videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizin için ben yaşadığım yerde Kıbrıs'ta şu anda saat 8. Sabah saat 8'inde uyandım arkadaşlar. Size sırf video çekmek için. O yüzden arkadaşlar bir like esirgemeyin. Şimdi oyuna giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar girdim oyuna. Orada arkadaşlar ben gene sıfıra savaştım. Şimdi arkadaşlar gene açtım. Gene açtığım için siz bana şey diyebilirsiniz. Ulan gerizekalısın. Zaten 2 gün 3 gün önce de açtın. Neden şimdi de açıyorsun? Arkadaşlar bu sırf size video çıkarabilmek için. Evet, dün bahsettiğim gümbür gümbür video Club Selection videosu. Of, 93 Salah, 92 Mane, 91 Alisson. Uf. Açalım bir tane hadi. Abi Salah'ı ver bana, Salah'ı ver. Ver abi Salah'ı. Abi ver Salah'ı. Uzun kolluyu görelim. Altın top mu? Altın top mu, sen şaka mı yapıyorsun abi? En kötüsünü çıkardım. Bir dakika geri yaptım. Abi ya şaka mı yapıyorsun sen ya? Altın top ne? 94 De Bruyne. Arkadaşlar bu videodan sonra bir tane daha video çekeceğim. Onda da bu çıkarttığım oyuncularla maç yapacağım arkadaşlar. Hadi abi De Bruyne'ü ver bana. Kim bu? Lacazette. Lan ne Lacazette'i? De Bruyne. De Bruyne. Bağıramıyorum abi, annem içeride uyuyor. De Bruyne. Şimdi kadromun içinde. Abi De Bruyne. Ben abi bunları da basamayacağım. Antrenörüm yok. Hadi abi buradan bir tane Salah ver. Salah ver aga, Salah ver. Hadi abi Salah ver. Siyah top. Mane. Mane. 10 numara Mane. Yok Mane değil. Kim bu? Mane. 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 Mane.
92 Mane. Sane Mane. Ben hep böyle diyorum. Sane Mane. Sana ne? Sorry arkadaşlar. Abi bir tane daha Manchester'dan açalım. Hadi aga. Sterling varsa Sterling isterim. Forvet Jesus isterim. Bir tane mi? Bir tane daha mı De Bruyne var? Yok. Rodrigo mu? Kim bu? Abi defans orta sahaysa çok gereksiz. Kim bu, Rodrigo mu? Rodri aynen. Rodrigo dediğim arkadaşlar Rodri. Tamam, 100 My Club paramız kaldı. Ondan da neyden açayım bu 100 My Club parasını? Player of the Week'te forvet kim var abi? Player of the Week'te. Forvet, forvet, forvet. Gizli forvet var. Burada forvet kim var? Serie A team'de Lukaku var. 90. Immobile var. Ronaldo da oynayabiliyor forvet. Hadi aga. Buradan da bir tane Ronaldo var bana. İtalya'ya gidiyoruz haliyle. Kaleci. Kaleci çıkardım arkadaşlar. Kaleci yaşasın. Kalecimiz de yoktu. 87'lik Perin. Perin sen Juventus'ta değil miydin oğlum? Şey transfer olmuş. Genoa'ya. Çıkabilecek en kötü 3. siyah topu ama kalecimiz de yoktu arkadaşlar. Perin bize ilaç gibi geldi. Buradan gidelim, takım yönetimi diyelim. Uf uf arkadaşlar, takım mük oldu. Mükemmel oldu abi. İmzalama tarihi diyelim. Kaleciyi koyalım kaleye. Defans orta sahaya Rodri'yi koyalım. Sola Mane. Defans orta sahaya bir tane şöyle De Bruyne. Aa, bu sola çıkmış lan. Keşke sağa çıkmasın. Bunu sağ açığa mı koyayım lan? Neyse, şimdi bunu da sağ açığa koyduk arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şu başarıları da tıklayayım ya.
Hadi abi, takım gücüm 2000 olsun derken 2000 oldu. 70 bin club param oldu. O 3 tane daha başarım kazanmak istiyorum ya. 100 olsun da bir tane seri A yıldızlarını açayım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu harcadığım MyClub paraları için sizden arkadaşlar bu videoya 5 like bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.